Şimdi genel olarak sekmelerden, komutlardan, ikonlardan bahsettik. Yer yer bahsettiğim Edit, View, Kamera gibi pencerelerin içinde de kabaca neler olduğuna da değinip devam edelim. File sekmesinden bahsetmiştik. Edit sekmesinde ise yaptığımız değişiklikleri geri alma ya da işte çizgilerini silme gibi özellikler bulunmaktadır. Mesela şu an buraya yine bir yüzey oluşturalım. Bir küpümüzü koyalım. Bir işlem yaptık şu an. Kısa yolları da zaten Windows'taki olduğu gibi burada kullanabiliriz. Yani CTRL-Z geri al gibi. Ya da bir şeyi kesip yapıştırabiliriz. Ve buradan kesip X deyip V deyip başka bir yere yapıştırabiliriz. Bunu dosyalar arasında da kullanabiliriz. Kopyalayabiliriz. CTRL C deyip buraya da kopyalayabiliriz. Kopyalama, o tür komutları kullanabiliriz. Aynısı zaten Edit'te var. Burada kısa yolları da yazıyor. Sonra bir şey silebiliriz. Yani bunu silerken direkt Delete'de de silebiliriz. Yani objeyi seçip ya da yüzeyi seçip direkt Delete'de silebilirsiniz. Erase'da da silebilirsiniz. Size kalmış. Yine yardım çizgilerimiz varsa onları yok edebiliriz. Seçimi alabiliriz. Hepsini seçebiliriz. Ya da bir şey seçiliyken seçimi tersini seçebiliriz. Ya da bir sürü şey seçtik. Burada seçimi tamamen seçimden çıkabiliriz. Ve bunun kısa yolu boşluğa tıklamak. Ondan sonra gizli nesnelerimiz var. Onlardan bahsedelim. Bir nesneyi mesela gizlemek istedik. Şu an bunun içinden, yani içine bir şeyler yapacağız. Şu yüzeyi gizlemek istiyoruz. Ters tıklayıp hide yaptık. Bu aslında yok etmek demek değil. Bunu edit üzerinden unhide'la gösterebiliriz. Mesela gizlediğimiz nesneleri en son yaptığımızı unhide yapabiliriz. Yani geri açabiliriz ya da tüm hepsini, varsa başka gizli nesnemiz, onları da gizli geri görünür hale getirebiliriz. Kitleyebiliriz bazı nesneleri. Kitleyip onları kilidini açabiliriz. Component yapabiliriz, grup yapabiliriz. İşte yüzeyleri kesiştirebiliriz. Bu da mesela bir kütlemiz var. Bunu aldık. Seçtik. Kütlemiz var. Bunlar kesiştiği noktalarda şöyle göstereyim hatta. Bunu seçtik. Bu kütlemiz. Nasıl göstersem?
İki kütleyi bu şekilde kesiştirdik diyelim. Şurada gördüğünüz gibi çizgiler oluşmadı. Bu yüzey ne bununla, bu bununla. Mesela bu iki yüzeyin aradaki çizgilerin oluşması için, yani mesela ben bunu yükselttiğim zaman şu çizgi bundan bağımsız hareket ediyor. Buradaki çizgiler oluşsun istiyorum. Şimdi alıp bunu sağ klikle de yapabiliriz. Burada da yapabiliriz. Edit'ten. Interface deyip bu kesiş, yani yüzeyleri kesiştir demek. Modeldeki bütün hepsini mi kesiştirsin yoksa sadece seçtiğim yüzeyi mi? Modeldeki derseniz bir sürü her şey karmaşabilir. O yüzden seçtiğim nesneyi kesiştir diyorum. O yüzden gördüğünüz gibi artık bundan bir çizgi oluştu. Artık bu kütle bununla bağlantılı hale geldi. Mesela buradaki yüzeyde şu yüzeyler oluşmuş oldu. Yani kesişimi her birine ayrı atamış oldum. Ondan sonra yine face kısmından da bu yüzeyde sağ klikle yaptığımız özelliklerin benzerleri buradan gelebilir. Gelmektedir. View kısmına bakalım. View'de de işte nelerin görünmesini istiyorsak onları gösterebiliriz. Tools, bu toolbar'da nelerin görünmesini istiyorsak bu tikleri buradan açıp kapatabiliriz. Aynısını şurada sağ klikle de yapılabilir. Sonra View'de yine sahneleriniz şurada varsa, demin sahneyi açıp kapatmıştık. O sahneler görünüp görünmemesini kapatabilirsiniz. Sonrasında gizli objeleri, geometrileri açabiliriz. Geri kapatabiliriz. İşte gizli objemiz varsa onu gösterebiliriz. Kesit çizgilerimizi kapatabiliriz. Aksisi kapatabiliriz. İşte kılavuz çizgileri gibi. İşte gölge atayabiliriz. İşte sisimsi bir şey atayabiliriz gibi ayarlar burada mevcut. Yani şuradaki ayarların çoğu burada ulaşılabilir. Çizgilerin nasıl görünmesi gerektiğini, yüzeylerin stilleri, komponentler, animasyonun ayarlanması gibi genel uyarlamaları bu view'de bulabiliriz. Kamera sekmesine geldiğimizde burada da işte kameranın bir önceki açısına gidebiliriz. Bir öncekine gidebiliriz. Standart görüntüler şuradaki ev işaretlerinde olduğu gibi onlara gidip gelebiliriz. Sonra paralel perspektif bakabiliriz. Yani izometrik görüntü gibi. Burada eğer baktığımızda tam bir AutoCAD'de ya da böyle bir kesit çizgisinde nasıl görünüyorsa o şekilde görürüz. Eğer bunu paralel dersek perspektif işine gelir. Bu teknik çizim açısından doğru değildir. O yüzden bir kesit ya da bir görünüş alıyorsanız modelde paralel perspektif olmasına dikkat edin.
İki noktalı perspektif verebiliriz. Match New Photo ile bir resim seçip onu resim üzerinden model yapabiliriz. Onu üç boyutlu hale getirebiliriz. Bu bambaşka bir şey. Bunu da geçelim. Bu gezinme araçları yine burada mevcut. Şuradaki gördüğünüz bütün komutlar burada mevcut. Anlattığımız çizim araçlarına ulaşılabilir. Tools araçlarımız, bahsettiğimiz bir Tools'un burada kısa yolunu görebilirsiniz burada. Hem de buradan da oluşturabilirsiniz. Bu arada ben farklı ürünler yüklediğim için buraya da geldi bunlar. Windows sekmesinden ise Default Tray'den bahsetmiştim. Sağdaki pencerelerin hangilerini görünüp görmeyeceğini ayarlıyor. Bir tray de yükleyebilirsiniz buradan. Model Info'dan ayarlamalar yapabilirsiniz. İşte animasyonun nasıl olacağı, işte komponentleri, ölçülerin ayarları, dosyanın işte boyutu gibi ismi ne varsa artık şu an kaydettiğim için gözükmüyor. Buradan bir location ekleyip konumunu belirleyebilirsiniz. Gibi ayarlar burada mevcut. Statistiklerde ne var, kaç yüzey var falan gibi. Buradan Purge Unused dediğinizde kullanılmayan hepsini siler. Textlerle ilgili atabilirsiniz. Bu tür ayarlar yapılabilir ya da ünit'i değiştirebilirsiniz. Hangi ünit'i kullanıyorsanız. İşte kaç metrekare görünmeli, metrekarenin sıfırdan sonraki kaç rakam gözükmeli gibi ayarlamalar buradan yapılır. 3D Warehouse'dan SketchUp üzerine farklı mobilyaları bulup ekleyebilirsiniz. Extension Manager'dan, şimdi bunlara tıklamıyorum ama Extension Warehouse'dan Extension yani plugin dediğimiz şeyleri yükleyebilirsiniz. Extension Manager'dan yüklediğiniz pluginleri açıp kapatabilirsiniz eğer kullanmıyorsanız. Buradan da onları görebilirsiniz. Hangi pluginleri indirip indirmediğiniz buradan da görünür. Komponentlerle alakalı ayarlamalar yapabilirsiniz ya da Extension'da da yüklediğimiz extension'lar burada gelir. Eğer bir plugin yüklemediyseniz burada aktif olmayabilir bu pencere. Buradan da yüklediğiniz pluginlerin ayarlamalarını yapabilirsiniz.